Özel eğitimde kullanılabilecek yapay zeka araçları. Özel eğitim nedir? Özel eğitim, bireysel ihtiyaçları olan öğrencilere destek sağlamak ve potansiyellerini maksimize etmek için tasarlanmış bir eğitim alanıdır. Yapay zeka araçları, özel eğitim öğrencilerinin öğrenme süreçlerini desteklemek ve bireyselleştirilmiş eğitim yaklaşımları sunmak için önemli bir rol oynayabilir. Hadi gel, bunları beraber inceleyelim. Örneğin SignAll, işaret dilini otomatik olarak tanıyan ve konuşma diline çeviren bir teknoloji sunar. Bu teknoloji, işitme yetersizliği olan bireylerin daha kolay iletişim kurmalarına yardımcı olur. Örneğin HandTalk, işitme yetersizliği olan bireyler için işaret dilini konuşma diline çeviren bir uygulamadır. Kullanıcılar kamerayı işaret diline yönlendirerek çeviri yapabilirler. Örneğin Be My Eyes, görme yetersizliği olan bireylerin günlük hayatta karşılaştıkları sorunları çözmelerine yardımcı olmak için geliştirilmiş bir uygulamadır. Görme yetersizliği olan kullanıcılar, görebilen gönüllülerle canlı bağlantı kurarak onlardan yardım alabilirler. Örneğin Aira, görme yetersizliği olan bireylere çevresel rehberlik sağlayan bir hizmettir. Görme yetersizliği olan bireyler, Aira uygulamasını kullanarak uzaktan bir rehbere bağlanabilir ve çevresel bilgileri sesli olarak alabilirler.